Bak şimdi 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas.
Ya
Aciliyetim var galiba, geç.
Sana çalmıyorum ya. Salak.
Nasıl çıkıyorsun sen öyle ya? Of, kaza olmuş orada. Kötü bir kaza hem de. <laughs> Bak nereden döndü ya, gavata bak. Lan ne yapıyorsun? Eve polisle gidiyoruz. <laughs> Anlamıyorum. Dostum plaka düşüyor, plaka. Fazla sallama.
Bak telefon da hemen işte lap bir kişi koydum bir onu alacağım.
Dostum hem plakan hem telefon düşebilir.
Telefon önemli, plaka önemli.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Bir tane daha takarız.
Tek vida tutuyor çünkü plakayı.
Tek vida tutuyor.
Evet.
Zaten emniyetin motoru. Ne fark ediyor ki?
Sıkıntı yok o zaman.
Bir tane daha takarız.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Emniyetin motoruymuş.
Allah Allah.
Bak bak hareketlere bak. Kornaya basayım mı? Bir kandırayım şunları. Dur. Kafasını çevirsin şöyle bir. Basacağım. Çevir lan kafanı.
Emniyetin motoru ya.
Bak şimdi 3, 2, 1.
Bak.
Bakıyor ya, bakmasa. <laughs> Güzeldi ama değil mi?
Ben dedim ya.
<laughs> Aynen. <laughs>
Bu motor nasıl emniyetin motoru ya?
Boş ver, karıştırma orasını.
<laughs> Sen de derisin.
Bu kadar uzun muydu burası ya? <laughs>
Kamera da bir şey demiyor ha. Abi arkadaşın ehliyeti yok.
Tam teşekküllüyüz ama. <laughs> Bir dizlik eksik.
Dur sağda. Biliyorum.
Atla.
Anlamıyorum.
Çocuk söyledi. Çocuk söyledi. Öyle yaptı.
Polis mi var?
Çocuk söyledi. Öyle yaptı.
Tamam.
Ömer abi taş kağıt makas oynayalım mı?
Polis var mıdır ileride ya? Açayım.
Görürsen kapatırsın.
Yandı, dur. Aman aman aman. <laughs> İyi ki açmamışım. <laughs>
Taş kağıt makas çok seriler. Tekte.
Taş, kağıt, makas.
Al.
Ben aldım. <laughs> Polis var ya.
Sadece solda var ama.
Eyvallah. İleriden dönüp çıkarız değil mi? İnsanların içine fazla girmeyelim. Sıçıyor lan. Sana bakarak sıçıyor. Bak bak nereden döndü çakal. Gene soldan gidiyor. 2 metre önde gideceğim diye yaşattığı fantaziye bak. <laughs> Arkamdan geliyor. <laughs> Ulan ya ne oldu şimdi? Kurallara uyan sürücü, uymayan sürücü. <laughs> Uyan sürücü önde ama. Hala kornaya basıyor arkada, bak bak bak. Neyine basıyorsun oğlum, neyine basıyorsun? Geç dostum geç. Aciliyetim var galiba, geç.
Sana çalmıyorum ya. Salak sola gitmiyor.
Ha tamam. <laughs> Ben de bana çalıyor sandım da. Ben zaten önüm boş olsa geçerim yani. Kimseye laf ettirmem. Bak bak bak. <laughs> Bu adamın kornası çabuk bozulur ha. <laughs> Sinyale çık ya.
Nasıl çıkıyorsun sen öyle ya? Sinyalin icadından haberi yok galiba bu Deus'un. Eyvallah kardeşim, sağ ol. Aman dikkat, aman aman. Hem yol vermiyor, hem kendi yoluna devam ediyor. Gerçi ikisi de aynı şey oldu lan. <laughs> Sanki farklı bir söz söylemiş gibi hissettim kendimi bir an. Oh, buca girişine bak. Kuyruk Karabağlar'dan başlamış. Of, kaza olmuş orada. Kötü bir kaza hem de. Of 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 of. Çok kötü be. Geçmiş olsun. Sağ boş mu? Değil. Şimdi boş. Geçmiş olsun.
<laughs> Bak nereden döndü ya, gavata bak. Gördüm gördüm. Delirmiş. Var ya adam çok iyi kurtardı ha. Gerizekalı motorcu ya. İkisi de motorcu gerçi de siz kimden bahsettiğimi anladınız. Aman aman. Lan ne yapıyorsun? Madem sağa döneceksin şeridini değiştir ya. Yumurta ağzına gelene kadar devam etme. Geç babuş. Eve polisle gidiyoruz. <laughs> Hadi sen sağa dön oradan. Ben Karabağlar'a döneyim. O da Karabağlar'a gelecek galiba. Ne oluyor lan burada? Of öf öf, dumana bak dumana. Euro 1 mi bu? Euro 2 mi? Karbon saldın ha ortada. Oo, bu zaten kazalı galiba.
Bitti bitti. Kapat.
Ne demek serseri? Başıboş, aklına eseni yapan, istediği yere giden, kimseye bağlanmayan demek. Sen de ben de serseriyiz. Bir dalgaya düştük, kendimizi kurtaralım dedik ama bırakmadılar.